Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tavuklu mantar sote yapacağız. Bu tarifi denemenizi gerçekten çok öneriyorum. Şimdi malzemeleri söyleyeyim. 10-15 tane mantar, kültür mantarı. 2 tane yeşil biber, bir tane de kırmızı biber. 1 kase konserve, domates konservesi. 1 çay kaşığı kekik, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı tereyağı kullanacağız. 2 diş de sarımsak, 300-400 gram da tavuk. Ben tavuğu şu an biraz erimesi için buzluktaydı. Dışarıya koydum. Onu da göstereceğim size. Şimdi önce biberlerimizi doğrayalım. Evet arkadaşlar, biberlerimi doğradım. Şimdi mantarları böyle gösterdiğim şekilde soyuyoruz. Beyaz olana kadar. Hepsini beyazı görene kadar soyuyoruz şöyle. Soyup geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi doğradım mantarlarımı şöyle şu şekil. Biraz ince bir şekilde doğruyorum. Şöyle bir tane size. Hiç bilmeyenler varsa öyle göstermek için doğruyorum. İstediğiniz gibi doğrayabilirsiniz aslında. Bu şekilde ince ince doğruyoruz. Ben biberlerimi de doğradım. Bunu böyle doğrayacağız. İki diş de sarımsağımız var. Sarımsakları da şöyle küçük küçük doğruyoruz. Şimdi arkadaşlar, tavuğum da burada bu arada. Şöyle göstereyim size. İster küp küp doğrayın, ister dikey bir şekilde doğrayın. O size kalmış, zevkinize göre. Şimdi bir parça tereyağımı atıyorum. Ocağımın altını açayım. 3 yemek kaşığı da ayçiçek yağı dökeceğim. Şöyle 3 yemek kaşığı da. Şimdi yağım kızdı arkadaşlar. İçine tavuklarımı atıyorum. Pişene kadar böyle çevireceğim. Şimdi biberlerimi koyuyorum. Tavuklarım pişti. 2 diş sarımsak da biberlerin içinde bu arada. Bir dakika kadar kavuruyorum biberleri de. Şimdi biberlerimi de kavurdum bir dakika boyunca. Şimdi mantarlarımı atıyorum. Mantarlar biraz büyük gelebilir ama böyle tercih ediyorum. Siz biraz daha küçük yapabilirsiniz. 4-5 dakika kadar yine kavurmaya devam edeceğim.
Biz 4 kişi olduğumuz için biraz fazla yaptım ama siz tabii ki daha az yapabilirsiniz. Mantar sayısını azaltabilirsiniz. Kafanıza göre yapabilirsiniz miktarını. Kaç kişi olduğunuza bağlı. Bu tarif 3 veya 4 kişilik olur. Bu şekilde yaparsanız tadı çok güzel olacaktır. Şimdi iyice tavuğumu kavurdum böyle 2-3 dakika boyunca. Şimdi baharatlarımı atacağım. Bir tatlı kaşığı kekik. Şöyle bir tatlı kaşığı karabiber. Bunları yine isteğinize göre ayarlayabilirsiniz. Kekiğimi attım. Karabiberimi attım. Şimdi bir tatlı kaşığı tuzumu atıyorum. Şöyle. Gördüğünüz gibi. Ve biraz karıştırıyorum. Üzerine de konservemi dökeceğim. Domates konservesi. Yoksa tabii ki kendiniz domates de doğrayabilirsiniz. Şöyle konservemi güzelce döküyorum. Karıştırıyorum. Son hali bu şekilde arkadaşlar. Mantarlarım iyice yumuşadı. Ve yemeğimiz oldu. Evet arkadaşlar, yemeğimizin son hali bu şekilde. Aşırı lezzetli bir tarif ve çok kolay. Denerseniz yorum atmayı unutmayın ve kanalıma abone olmayı da unutmayın lütfen.